Merhabalar, Görkemli Kaybedenler Podcast'inin yeni bölümünde beraberiz.
Beraberiz.
Neşemize bakmayın, çok yıpratıcı bir hafta olmakla beraber herkesin böyle geçtiğine inanıyoruz ve tüm stresinizi atacak bir yayınla, bir konuyla karşınızdayız.
Hı hı. Evet.
Şimdi bu OkCupid bize bir kart seti gönderdi. Genel olarak OkCupid app'inde kendisine bir eş ararken birbirlerine sordukları sorular yazıyor bu oyun kartlarında ve o kadar çok kart var ki 200'e yakın kart var burada ve ben tabii ki hiçbirine bakmadım. Burada önümde böyle tarot kağıdı gibi dizdim. Hele Kübra hiç bilmiyor soruları. Burada canlı yayında çekip ben Kübra'ya soracağım.
Ben hiç bilmiyorum.
Ben de yanıt vereceğim ve çok kart olduğu için de bunu bir seri yapacağız. Birkaç hafta gidecek bu böyle.
Evet. Yaşasın.
O zaman ilk soruya hazır mısın? Direkt böyle ben çok heyecanlıyım bu yayın için çünkü bir an önce çekip sormak istiyorum.
Bir şey diyeceğim bu arada. Hani ikimiz de kartları bilmiyoruz. Bakmadık etmedik ya, soruların ne olacağını bilmiyoruz. Hani ben bazı şeyleri tam aklıma gelmiyor. Duraksayabilirim. Senin aklında bir şey cevap olursa ben cevap vereyim buna deyip cevap ver. Çünkü ilk defa hazırlıksız bir yayın yapmış olacağız şu an.
Evet, seyircilerle birlikte öğreneceğiz biz de her şeyi şu an.
Evet. <chuckles>
<chuckles> Şimdi ilk kartı çekiyorum. Ha, soruya bak. Nazara inanır mısın?
Nazara. Ya nazar nazar değil ama yani hani bir negatif enerjiye tabii ki inanırım ya. İnanıyorum, evet.
Evet, nazar deyince kelime olarak biraz fazla böyle oryantalist geliyor. Oo, nazar yok, ben öyle biri değilim derim ama kötü enerjiye ben de inanıyorum kesinlikle.
Yani şey mesela oturup da çocuğumun suratına nazar boncuğu emojisi koyup paylaşım yapmam. Hani o tip şeylerden çekinmem ama yok yani.
<chuckles>
O kadar da şey değilim. Çok şeyi de sevmem mesela. Aa nazar değer ah falan tribindeki şeyleri de sevmem.
Ha evet, evet, evet yani.
Yani kimlere kimlere nazar değmiyor, bana mı değecek derim hep yani ama evet, kötü enerji, kem göz denen bir şeyi bazen inanıyoruz, evet.
Evet. <chuckles> Ay, bu soru her ikimize de gerçekten geliyor ve ikimizin de ne cevap vereceğini biliyorum. Soru şu: Çiğ mizahtan, kirli şakalardan ve benzerlerinden keyif alır mısın?
Ben çok keyif <chuckles>
Ben de. Ofensif mizah çok severim. Aşırı severim.
Ben de abi yani bizim hayatımız bunlardan oluşuyor zaten. Büşra'yla sürekli birbirimize de böyle şeyler attığımız için.
Evet, beni sana çok bağlayan şey, sende en çok bağlandığım şeylerden bir tanesi bu kesinlikle.
<chuckles>
Senin için kibarlık mı, dürüstlük mü daha önemli?
Dürüstlük ya, dürüstlük.
Böyle ben dürüstüm deyip de böyle hakarete falan varıyorsa <chuckles> onu gebertirim.
Yani ikisinin de abartısı çok fena ama çok kibar birini de istemem böyle.
<chuckles>
<chuckles> Ben o kadar kibar bir insan değilim çünkü. O kadarına da gerek yok ama yani evet, dürüst olacak diye duvarları yumrukluyorsa.
<chuckles>
<chuckles>
Peki, kedi insanı mısın yoksa köpek insanı mı?
Köpek, net köpek.
Ben kedi. <chuckles> Kedi.
<chuckles>
Partnerinin Ramazan ayında oruç tutması senin için önemli mi?
Benden ötede tutuyorsa sorun yok. <chuckles>
<laughs> Ay, çok iyi cevaptı bu. Evet, yani ben de aynı şekilde düşünüyorum ve hani kalkıp bana bir şey demeyecekse hani o yanında yiyorsun falan filan gibisinden hiç sorun yok.
Aynen öyle. Aynen öyle. <chuckles>
Aa, bu soru uzun. Uzun soru gördüm mü heyecanlanıyorum. Biriyle dizi izlerken sen bir süreliğine dizinin başından ayrıldığında o diziyi durdurmayıp izlemeye devam etse sinirlenir miydin?
Sinirlenirim. Kahpelik bu yani. O ne öyle? Yapılacak iş değil.
O ne gerçekten?
<chuckles> Birlikte oturmuşuz yani.
<laughs> Koş koş ne oldu gel bak falan diye.
Ayıp.
O ne ya? Aa, soruya gel, bu çok iyi. Menemen soğanlı mı olmalı soğansız mı?
Bir şey diyeceğim, ben galiba soğanlı menemen yemedim.
<chuckles>
Onu düşündüm şu an o yüzden.
Ben hiç soğanlı yemedim ama ben anlamıyorum bu nereden çıktı. Bizim buralarda hiç yoktu soğanlı menemen.
Yani ama şu şekilde bakıyorum olaya. Eğer kahvaltıdaysa soğansız ama soğanlı bir menemen koyarlarsa önüme ben her türlü gömerim onu kahvaltı haricinde.
Ha ben de. Evet. Ay soğan var alın şunu falan demem yani.
<chuckles> Yok demem canım.
Of, benim yumurtasız menemen yiyen arkadaşım var ya, o menemen değil artık yani salsa sos falan, iyi misiniz ya? <chuckles>
Gerçekten ya. Canın menemen çekiyorsa yumurta yiyeceksin.
Of, zaten o insan artık arkadaş değilim yani çok doğru bir karar vermişim yani.
<chuckles>
Peki bir sonraki sorumuz. 16 yaşından beri önem verdiğin değerler ne kadar değişti?
Değişmedi çok ya. Yani çok da o kadar zaten yani 16 yaşından bu yana benim hayatımı çok oluşturan bir tematik şeyler yoktu açıkçası. Değerler bütünü bir şey. Ben hayattan keyif al, yaşa geç modunda bir insanım birazcık daha. O yüzden çok da bir şey değişmedi galiba. Senin?
Ben hatta birebir aynı olduğumu ve 16 yaşında takılı kaldığımı falan düşünüyorum. Yani o kadar değişmedi.
<chuckles>
<chuckles> O kadar yani. Bu sorunun cevabı bende çok net. Tüm gün boyunca hiçbir şey yapmazsan bu sana nasıl hissettirir? Ben çok iyi hissederim. <chuckles> İnanılmaz.
Çok hissediyorum.
Yani aksini düşünmek mümkün değil. Tabii ki de iyi hissedeceğiz ya. Ve
Ben sinir oluyorum böyle bir şey yapmadım mı kötü hissetmen gerekiyormuş gibi bir şey şu anda böyle empoze ediyorlar ya. Arkadaşlar manyak mısınız ya? Siz robot musunuz yani?
yapmak zorunda olmadığım bir gün yakaladığımda böyle ağlayasım geliyor.
Yapmak zorunda olmadığım
O güne sarılmak istiyorum. Bitmesin istiyorum.
Ay evet. Ay böyle yani bir hafta falan olsun isterim yani o gün mesela.
Keşke.
Aa, hiç çıplak yüzdün mü?
<chuckles>
<laughs>
Yok, çıplak yüzmedim ama birkaç defa bikinimi falan ters giydiğim için denizin içinde düzeltmek amacıyla çıkarıp tekrar giydiğim zamanlar olmuştu.
Ha, istemsizce çıplak yüzdüm. Balıklar seni hiç çıplak gördü mü?
İstemsizce.
<chuckles> Ben hiç yüzmedim çıplak.
İşte, istemsizce görmüş oldu. <chuckles>
Ben hiç çıplak yüzmedim ve bikinimi iki tur bağlarım ben arkadaşlar. Böyle düğüm.
<chuckles>
<chuckles> Oraya böyle şey ekstradan asma kilit asıyor. <chuckles> Yemek seçer misin?
Ya, eskiden daha fazla, daha kıldım bu konuda da, yine de bazı şeyleri seçerim.
Bulacak yiyecek ekmek yok ekmek.
<chuckles> Biraz da gündem.
<laughs>
<chuckles> Yani bazı şeyleri Aynen, yani bazı şeyleri seçiyorum ya.
Olacak o kadar. <chuckles>
Bazı şeyleri de yemem. Yani bazı karışan bazı şeyleri yemem.
Fazla sevmem mesela.
Ha, şey jöle falan da sevmiyorsun mesela.
Jöle hiç sevmem. Asla yani.
Direkt tutkuya bakar mısın sesteki şu tutkuya ya?
<chuckles>
<chuckles>
<laughs>
Yani ben böyle yemek seçmekten ziyade madde seçiyorum. Mesela bal sevmem, işte etin diyorum, etin yağını yemem, işte tavuğun derisini kızarmamışsa yemem falan. Öyle cix şeylerim var ama yani yemeği pişirmişse, bütün olarak getirmişse elbette ki tadarım yani. Bende de böyle bir huy var yani. <chuckles> Kedi gibi böyle her şeyi ucundan böyle bir pintik şey yapacağım. A, bu çok önemli. Ya bu ne ya? Buna mesela aksi bir cevap veren var mıdır? Partnerinin güzel kokması senin için ne kadar önemli? Yok, kötü koksun istiyorum. Salak mısınız? Herkes güzel koksun istemez. Ya ben çok önemli.
Gerçekten yani. Yo, o böyle pastırma yiyecek yiyecek terleyecek, koşup yanıma gelecek, mis gibi mi diyeceğim ben yani ne diyeceğim mesela? Tabii ki de güzel koksun isteriz.
Ya ama bu soru evet şimdi arkadaşlar olacak o kadara biraz devam ediyoruz. Kendini bir aktivist olarak tanımlar mısın?
Yok, tanımlamam.
Ben de tanımlamam.
Yani yaşam tarzı olarak asla tanımlamam yani ben ya bence zaten Türkiye'de çoğu kişi bunu hani en azından bir kez şey gözaltına alınmayan hiç kimse bunu söyleyemez.
<chuckles> <chuckles> Bence de.
Yani sokaklara hiçbir şey için çıkmadım yani. Bir dönem
Dönem çıktık hepimiz.
Hı hı.
<unintelligible> ama onun haricinde yani herhangi bir konuya böyle tutkuyla savunamıyorum.
Hı hı.
Herhangi yani bazı şeyleri tabii ki de savunabiliyoruz ama daha doğrusu bunları değiştirmek için elimden bir şey gelmediği için aktivist olamıyorum.
Evet. Ben de kendimi bir aktivist olarak tanımlamam. Ben hatta böyle bir arkadaşım gösteriye gidelim mi dediğinde ona şunu yazmıştım yani. Ay ne yani parka mı giymek gerekiyor? Nasıl bir look yapmalıyım?
<chuckles>
<laughs> Ay oğlum okasyona yemin ederim yani gerçekten bunu söyledim.
<chuckles>
<chuckles>
İşte aradığım ruh.
<chuckles> Aa, günlük hayatında sanat ne kadar önemli?
Günlük hayatında sanat ne kadar önemli?
Her şeyde bir sanat ararım. Ya bilmiyorum, ben şuna inanıyorum.
Yok, yani.
Ben ikimiz yani senin yerine de şu şekilde gördüğüm şeyden dolayı söyleyeceğim. Bence bizim düşündüğümüz, yaptığımız, beğendiğimiz her şeyin içerisinde bir sanat olduğu ve sürekli olarak gün boyunca mesajlaştığımız için hani moda da bir sanat. Gün boyu modadan bahsediyoruz. İşte müzik, şu bu. Bence günlük hayatımız çok sanatla dolu zaten.
Ya, yani evet, herhangi bir sanat olarak yani estetik şeyleri seviyoruz. Kulağa hitap eden, göze hitap eden şeyleri seviyoruz. O açıdan sanat dolu diyebiliriz ya. Sürekli dizi film izliyoruz. Bunlar da sanata giriyorsa o da olur.
Tamam yani mesela. Aa, karmaya inanır mısın?
İnanırım. Net inanırım.
Ay ben çok istiyorum inanmak. Yani karmanın olduğuna inanmak istiyorum. Umarım böyle bir şeyini görürüm. Hani kanıtını. Çünkü böyle çok fazla kötü insan var başına hiçbir şey gelmeyen, bir şey gelmesini istiyorum. <chuckles> Hani bilmiyorum ya, o adaleti görürsem çok mutlu olacağım.
Ha, karma var olsun ama ben gözümle de göreyim diyorsun sen yani.
Ha evet.
Ahirete kalmasın.
Ha sonraki hayatta mı karmaya inanıyorsun?
<chuckles> Yok hayır. Yani ahirete kalmasın derler ya, ben göreyim bir de şey hani kendi içinde yaşamasın. Bir sıkıntı varsa ben de göreyim ne olduğunu, ne hale geldiğini modundasın diyorum.
Ha evet. Ay evet çok isterim, evet göreyim yani.
<chuckles>
<laughs> Özel görmek isteyenlere özel şey PowerPoint dosyası atsınlar lütfen. Aa, maceracı bir yemek zevkin var mı? Yeni yiyecekler, mutfaklar denemeyi sever misin?
Severim ama güvenli bir bölgede severim. Midemi bozma ihtimaline karşı. Mesela evdeysem ya da böyle <chuckles> o beni çok tedirgin eder.
Ha, evet.
Bilmediğim şeyleri fazla dışarıda yemekten hoşlanmam o yüzden yani.
Beni şey de çok tedirgin ediyor. Yemesini bilmediğim şeyleri dışarıda yemek. Yani onu ilk önce evde yemeliyim. Yani önüme böyle kocaman bir ıstakoz bırakıp gitmesinler anladın mı? Ne yapacağım ben bunda?
Ha.
Hani böyle bir rahat olup kafamı toplayıp o şekilde ona dalmam gerekiyormuş gibi hissediyorum. Cana yakın biri misin?
Evet ya, bence öyleyim. Sence? Yani birbirimize söyleyelim.
Bence sen de öylesin.
Bence sen öylesin. Yani bu ne bileyim böyle tak diye ben cana yakınım ya falan.
Yo.
Ya şuysa insanlarla kolay iletişim kurmak, işte kolay şey iletişime açıklıksa cana yakınlık öyleyim bence.
Hı hı.
Bence sen de öylesin.
Bence sen de öylesin ama bence ben de öyleyim. Yo. <chuckles> Şu an karşılıklı.
<chuckles>
Ölümden sonra bir hayata veya dirilişe inanıyor musun?
Ya bilmiyorum. Bazen inanmaya yakın oluyorum. Bazen inanmıyorum. Yani ölümden sonra hayat yani Çok da ya yok ya. Genel olarak inanmıyorum galiba. Ölüyoruz işte yani toprağın altına giriyoruz, böcekleniyoruz, bitiyor her şey yani. Ruhumuzun da bir ihya olduğu, herhangi bir yere gittiği, tekrar bedenlendiği falan yok bence.
Ben de tekrardan diriliş değil de ben reenkarnasyona inanıyorum. Yani böyle insan gibi davranan hayvanların videoları falan böyle internete düşüyor ya. Bence bir hayvanda, bir çiçekte, belki suda, bir bakteride falan yeniden hayat buluyoruz.
Hı hı.
O sürekli olarak dönüşüyor diye düşünüyorum. Hep buna inanmışımdır. Ya da bazı insanların karakterleri belli bir hayvana çok benzer ya. Mesela önceki hayatında onun öyle bir hayvan olduğuna inanırım. Böyle bir Kızılderililere buradan selamlar olsun diyorum.
<chuckles>
Aa, tartışmayı sever misin? Buna ben cevap vereceğim. Ben çok severim. Sabahtan akşama kadar tartışabilirim. <chuckles>
Yok ben sevmiyorum ya. Ben çok yani bu konuda çok emekliyim yani. Yok çok içim sıkılıyor benim. Hele böyle tartışmayı bilmeyen biri ise
Ha tabii.
hani yani tartışmayı bilmek de yani gerçekten bir ortası var. Çok tahrik tahrik bir tartışmaysa hiç hoşlanmam.
Evet.
Çok pasif bir tartışmaysa karşımdaki yine ondan da hoşlanmam.
<chuckles>
Hani daha çok çözüm odaklılıksa tamam tartışalım. Ama genel olarak <clears throat> benden uzak dursun. <chuckles> Sen seviyorum dedin değil mi?
Ya ben çok seviyorum aynen. Stres atmalık gerekiyor. Bazen böyle hani tartışma çıkmayacağı bile varsa hani böyle bir yerden fişekleyebileceğim bir yeri varsa fişekliyorum. Bunu sana hiç yapmadım ama bunu düzenli yaptığım insanlar var.
<chuckles> Ya.
Hoşuma gidiyor.
Ailene yaptığına eminim mesela. En çok naz onlara geçer çünkü.
Aileme yapıyorum. Evet, aileme yapıyorum. Ama mesela sen birazcık daha böyle uzlaşmacı bir insansın. Hani sıkıldığın noktada o tartışmadan çıkıp gitmesini biliyorsun. Bu yüzden ben mesela sana o şekilde bir şeyle gelmiyorum. Ama böyle arkadaşlarım arasında çok kolay hani sonrasını düşünmeden parlayabilenler var. O benim çok hoşuma gidiyor.
<chuckles> Şey işte ben hani aradığın şeyi alamazsın benden.
<laughs>
Verimi alamazsın. <chuckles> Ha, o kadar <unintelligible>
<chuckles> Aynen ya. Sen çok coolsun kızım ya öyle uzun uzun tartışmak için. Çok cool bir bacımızsın. O yüzden sana istediğim gibi dalamıyorum.
Ya. Ya.
<chuckles> Sana kıyamıyorum bebeğim.
Hı.
<chuckles> Hayatındaki insanların basit olmasını mı karmaşık olmasını mı tercih edersin?
Yani çok çok basitlikten de hoş ya işte ya ben çok griyim. Hiçbir zaman yani hayatta her şeyde de yani gerçekten renk olarak bile siyahı beyazı sevmem, griyi severim. Hayattaki her anlamda da yani çok griyim. Her şeyin ortasından hoşlanıyorum. O yüzden çok karmaşık insanı da çözmek beni yorabilir ama bazen onu çözmek de isteyebilirim ama çok simple bir tip de beni yorabilir, sıkıcılaştırabilir birazcık çünkü.
Hı hı.
O yüzden yani ortasını tercih ederim varsa. Sen?
Yani karmaşığın da iyisinin de düzgün, önemli olan düzgün insan olması.
<chuckles> Helal süt emmiş olacak.
Konuşuyor. Yani karmaşık mesela dengesiz birisinden falansa kasıt ama o dengesizliği kalkıp beni kızdırmaya, hakaret etmeye falan gibi şeyler var mı? Mesela kavga edecek falan insan tipi değilse okey yani hani günün sonunda aynı evde yaşamıyorsak sorun yok bence bir noktada.
Ya ben karmaşık insan artık bana şey geliyor birazcık.
Dizilerden ilham almış falan gibi.
Evet, yani birazcık işte böyle ıssız adam tribi mesela karmaşık böyle ya, hani trip geliyor artık.
Uf.
Gerçekten karmaşık olan hiç kimse karmaşık davranmıyor çünkü aksine her şeyden yorulmuş oluyor. O yüzden bu birazcık daha çok ilgi çekmek için trip gibi geliyor bana, hiç hoşlanmıyorum o yüzden.
Küfürlü konuşmaya tepkin nasıl olur?
Çok güzel olur, ben de konuşurum. <chuckles> Sorun değil.
<chuckles> Ben de ya, ben de küfür severim ama böyle mesela hani gerçekten çok yakın olduğum insanlarla bunu yaparım yani.
Aynen öyle. Yani hakaret de olmayacak tabii ki ama oturup da şey hani ben küfretmek istediğimde patır kütür etmek isterim, acaba tepkisi ne olacak diye düşünmek istemem yani.
Aynen. Uzun süre bir ilişki içindeki çiftlerin ortak banka hesabına sahip olması konusunda ne düşünüyorsun?
<chuckles> Bizim seninle bunun tren üstünde çektiğimiz bir yayınımız vardı, o aklıma geldi.
Aa, evet evet evet.
Yok, gereksiz buluyorum yani evli olsun, olmasın, uzun süreli olsun, ne olursa olsun herkesin kendi hesabı kendi hesabında kalsın.
Kesinlikle. Ay kesinlikle. Ay bunu şu anda şeyden coğrafyadan bağımsız soracağım. Çünkü ben buna coğrafyadan bağımsız cevap vereceğim. Gece kulüplerine gitmeyi sever misin?
Gece kulüplerine gitmeyi coğrafyadan bağımsız, yani coğrafya dediğin şunları öngörüyorum hani güvenlik vs. gibi şeyler.
Güvenlik ve para. Para bir de.
Güvenlik ve para, tamam. Yani şöyle ya onu da severim ama ben daha çok masacıyım. Yani masada güzel bir yemek, güzel bir sohbet. Ama hatta şey işte bu masada olup ansızın kalkıp oynayabildiğin ortamlar daha benlik gece kulübünden ziyade.
Ha, anladım. Ben çok isterdim. Böyle her gün gece kulübüne çıktığım bir hayat olsa çok isterdim.
Ibiza, Ibiza, Ibiza.
Evet. Ya Şeyma Subaşı gibi bir hayat gerçekten. Ay bu soru çok sıkıcı. Yani bunun cevabı da belli ama sorayım yine de oy vermek senin için ne kadar önemli? Yani benim için çok önemli.
Tabii ki.
Senin için de çok önemli.
Tabii ki de canım, evet yani ve oy vermenin önemli olmadığı bir karşı cinsle münasebetim olma ihtimali yok.
Çok mu çalışıyorsun? Kendi sorummuş gibi soruyorum. Vallahi kartta var.
<chuckles> Çok çalışıyorum ya.
<chuckles>
Gerçekten vallahi çalışıyorum artık. Yani şu pandemi beni birazcık şey yaptı. Senin de öyle biliyorum yani. Gerçekten hiç çalışmadığımız kadar şu pandemi döneminde çalışıyoruz galiba. Kendi dışarıdan işlerimiz, şunlar bunlar, bir dolu koşturmacalar falan.
Evet.
Çalışıyoruz bence yani.
Ya bize üzülüyorsanız bu podcastleri dinlerken lütfen abone de olun ki para kazanalım ve kendi işlerimizi kuralım yavaş yavaş yani.
<chuckles> <chuckles> Ekmek aslanın ağzında.
Gerçek. <chuckles> Evet arkadaşlar lütfen bastırın, bağışlarınızı bekliyoruz.
<chuckles>
Çok dağınık olan biriyle çıkar mıydın?
Yani çok dağınık olan biriyle Seviyorsam arkadaş ya ben her şeyi yaparım. Ya, seviyorsam, sevdiğim sevdiğim biriyse oturup da dağınıklıkmış, şuymuş, buymuş, yani ben de diş macunu ortadan sıkan biriyim.
İşte bu be. İşte bu be. <chuckles>
Ne dağınıklık, şu bu, hani, umursamazlık ne boyut, o önemli ama yani toplamam da büyük ihtimal yani uğraşmam hani kendi rahatsız olmuyorsa Heh, benden de beklemiyorsa ben de rahatsız olmamaya çalışırım.
Evet, benden toplamamı beklemiyorsa okey.
Farklı bir alan yaratmaya çalışırım kendime.
Bence herkesin düzeni kendisine yani ama kalkıp çorabını da salonun ortasına bırakmasın mesela yani.
Aynen öyle.
<chuckles>
Aynen.
Tom Hardy geldi çorabını böyle gözüne de salonun ortasına bıraktı.
Tom bırakabilir.
Ne yapar?
Bak Tom için ruhumu satarım diyorum sana bak bunu. <chuckles>
<laughs> Allah Allah.
Öyle bir adam için yani istediğini yapabilir, hiç sorun değil.
<chuckles> Geldi.
İsterse gelsin çorabı kafamın üstüne bıraksın, alırım kenara koyarım.
Salon ortasında geldi salon ortasına sıçtı Şişli Etfal'deki teyze gibi.
<chuckles>
<chuckles> Durup dururken sıçtı.
Ya, pisleşiyorsun ama. Konu bu değil.
<chuckles> İşte tartışmayı seven kişiliğim burada.
<chuckles>
<laughs> Ay, son soru ki hani bunu 20 dakikalık her hafta yapacağız dedik. İzleyicilerimiz, dinleyicilerimiz de merakta kalsınlar. Hazır mısın son soruya?
Hazırım.
Diyelim ki bir markette sıradasın ve çok şey aldın. Arkandaki kişi sadece bir iki şey almış. Sıranı vermeyi teklif eder misin?
Ediyorum ben. Hı hı.
Ben tamamen o günkü moduma bağlı. O gün böyle gerçekten belediye başkanlığına adaylığımı koyacak gibi Mustafa Sarıgül falan gibi davranmaya karar versem, "Buyurun buyurun siz geçin" falan böyle mutlaka yapıyorum.
<chuckles> <chuckles>
Ama eğer kötü bir günüme denk geldiyse şöyle bir iki adım geri gider misin gibisinden bir şöyle bir ters ters.
Ha, benim daha çok şu oluyor, yani herkese de vermiyorum.
<chuckles>
Atıyorum mesela benden büyük biriyse, mesela benim bir sürü şeyim var ama mesela işte arkamdaki kişi, şeyse, benim yaşlarımda biriyse ya da benden işte küçük gibiyse yani ve bir yere yetişmek için, çalışıyorsa mesela bakınıyorsa bakınan insana da veririm ama benim yaşlarımdaysa vermem ama benden büyük birine veririm.
Hmm. Hı hı. Evet, galiba çok mantıklı bir sistem. Artık bu şekilde de bunları da önceliğim arasına alacağım.
<chuckles>
<chuckles> Ay, çok keyifli bir yayındı. Sonraki bölümler için sabırsızlanıyorum.
Evet. Ben de merakla.
Abone olmayı unutmayın tüm platformlardan. Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Bay bay.